Ödevimi yarına kadar bitirmem gerekiyor. Ama eğer bana saldırırsa kesinlikle hiçbir şey yapamayacağım. Jess, şunu keser misin? Tamam, tamam. Sadece oynamak istedim. Sıkıldım. Tabii, neler yapabileceğime dair bir fikrim var. Mükemmel. O zaman işimi sakince bitirebilirim. Ne yapıyorsun? Sana söyledim. İşime karışma. Tamam. Beni aşırı önlem almaya zorluyorsun. Peki ben ne yapacağım? Suzy yeter. Artık istediğini yapabilirsin. Çünkü odayı ikiye bölüyorum. Artık senin bir yerin var, benim de kendi yerim var. Ama birbirimizi rahatsız etmemeliyiz. Sanırım şimdi ne yapacağımı biliyorum. Sıkıcı ya. İşte bunu anlıyorum. Dur. Nereye? Nereye oluyor? Suzy ne yapıyorsun? Kim bu insanlar? Benim bölgeme girme, anlaşmıştık. Bunlar işçiler ve bölgemi süslememe yardım edecekler. Süslemek mi? Neden bu kadar çok işçiye ihtiyacın var? Sen saray yapmayacaksın umarım. Nereden bileceksin? Saray da olabilir. Şunu bana versene.
Wow!
Bir bakayım ver. Hey, ver şunu. Dur, çizgiyi geçemezsin. Pekala, her şeyi bitirdim bile. Teşekkürler. Bu da sizin paranız. Bu ne plan ya? Plan mı bu? Şimdi size bir odayı nasıl daha havalı bir şeye dönüştüreceğimizi göstereceğim. Yatağımın altında kendime havalı bir ev yapacağım. Evet, çok güzel olacak. Evet, böyle. Ve hiçbir işçiye gerek de yok. Gerçi yastıklarımı durduramıyorum. Ne yapıyorsun? Bu benim fikrimdi. Yatağın altında bir ev. Utanmıyor musun? Hırsız. Yatağın altında ev yapmayı senin bulmadın. O yüzden ben suçlamana gerek yok. Yine de evim daha havalı. Kahretsin, biliyorum. Jess, bana bakıp kıskanmana izin veriyorum. Çok mutluyum. Aslında ben de kendime harika bir ev yapacağım. Vay canına, oyuncaklara indirim var. Bu mağazayı ziyaret etmeliyiz.
Çekin elinizi. Hiçbir şeye dokunmayın. Sadece bakabilirsiniz. Tamam. Sadece bakıyordum. Kimse oyuncaklarımı almaya cesaret edemez. Özellikle de ücretsiz. Vay canına. Burada bir Huggy Wuggy var. Eller. Evet, hatırlıyorum. Vay be. Burada kocaman bir Huggy Wuggy var. Tabii bu kadar param yok. Ama sanırım güvenlik görevlisi görmeden bu sorunu çözebilirim. Ne oldu? Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Ama ne? Merhabalar. Nasılsın? Aa, konuşan bir oyuncak. Yardım edin. Acilen gizli odama girmem gerekiyor. Ne kadar korkunç. Umarım burada kimse beni bulamaz. Ben de rahatlayabilirim ve dinlenebilirim. Merhaba ördek yavrusu. Az önce ne gördüğümü bir bilseydin. Nasıl da korkak bir güvenlik görevlisi. Ama ben hırsız değilim. Bu yüzden olan tüm parayı bıraktım. Umarım bir şey için yeterli olur. Suzy delir. Şimdi benim de yatağın altına koyacak bir şeyim var. Ve bu sıradan battaniyelerden çok daha havalı bir şey. Bu Huggy Wuggy battaniye. Evet. Diş çok tuhaf. Şimdi rahat bir atmosfer yaratmak için odayı posterle ve diğer havalı şeylerle süsleme zamanı. Evet, benim de buna ihtiyacım olurdu. Benim evim seninkinden daha havalı. Ama bu uzun sürmez. Sanırım odayı daha güzel hale getirmenin bir yolunu bulacağım. Burada ne yapıyorsunuz siz? Baba, çantanı alabilir miyim? Hayır, pembe bir çanta ihtiyacım var. Sırt çantasına değil. Yine de liseli bir kız olmak istiyorum. Erkek değil. Teşekkürler. Çok tatlısın. Evet, güzellik. Gerçek saraylar yapmışlar. Aa, bu da kim? Nasıl da korktu. Huggy Wuggy tüm yabancılardan mükemmel bir koruma. İyi günler. Sonunda ödevimi getirdim. Onu okuyabilir misiniz? Tabii, zamanı gelmişti. Sonunda Suzy de aklını başına aldı. Bakın, muhtemelen acıkmışsınızdır. Elma ister misiniz? Bende bir tane var. Hayır demezdim. Ay, kusura bakmayın kazara. Bir dahaki sefere elime verin. Bu benim şansım. Üzgünüm ama tahtaya daha çok ihtiyacım var. Onu buldum. Hey! Suzy, neredesin sen? Tahtam nerede? Şimdi çocuklara nasıl öğreteceğim? Önemli olan endişelenmemek. Tüm duygularınızı nasıl boşaltabileceğinizin yolunu biliyorum.
Al sana, al bakalım. Hırsız, elma mı dedin? İşte sana elma için, işte tahta için. Al Monica, güçlüyüm. Jess, elimde senin posterlerinden daha çok havalı bir şey var. Herhangi bir posteri kendim çizebilirim. Bak ve kıskan. Ne? Tahtayı nereden buldun? Ve neden ona ihtiyacın var? Resim yapmayı bilmiyorsun ki. Ne? Buna nasıl cüret edersin? Sen kendin hiç resim yapmadın ki. Sen ne? İşte şimdi sana çok yakışıyor. Sanki böyle görünmen gerekiyor gibi. Çok komik. Senin yüzünden yakalanmak zorunda kalacağım. Tahta fikri dahiydi resmen. Her zaman değiştirebilecek büyük bir çizimden daha havalı ne olabilir ki? Odayı farklı sevimli oyuncaklarla tamamlamak kaldı. Örneğin burada tek boynuzlu at şekilde bir lamba var. Lamba mı? Işıklar varken lambana kimin ihtiyacı var ki? İzle ve tadını çıkar. Evet, güzellik. Vay canına, bu gerçekten güzel görünüyor. Ne yapacağım peki? Tek boynuzlu atım şimdi acı nasıl görünüyor? Aynen, o benim ışıklarla kıyaslanamaz. Ne yapacağım peki? Benim de havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve sanırım bunu nereden alacağımı biliyorum. Benim küçük bir arkadaşım var. Ben Hulk'um. Kötü ve korkunç Hulk. Merhaba Quentin, bana yardım edebilir misin? Şu ayıya ihtiyacım var. Alabilir miyim? Benim ayıcığım mı? Onu seviyorum ama. Bu yüzden hayır, yapamazsın. Neden bu kadar açgözlüsün? Ya sana Nutella verirsem? Hala bir çocuğum da ama bunun çok küçük kavanoz olduğunu ben bile anlıyorum. Ne kadar açgözlüsün? Ya cips? Kocaman Pringles. Cips mi? Evet, cipslerden vazgeçmeyeceğim. Ama bu yeterli değil. Başka bir şeye ihtiyacım var. Daha mı? Elimde sadece bir kova dondurma kaldı. Uygun mu? Vay canına, evet. Onu buraya ver. Ay alabilir miyim? Tamam. Sadece dondurmamı bana ver. Yaşasın. Çok teşekkür ederim Quentin. Kaçtım. Bu ne? Dondurma nerede? Yani beni kandırmaya mı karar verdin? Sana Quentin'e yalan söylemek neymiş göstereceğim. Hemen eve gitmem gerekiyor.
Bakın yardımcım. Bu kız beni kandırdı. Ona mutlaka bir şeyler yapılması gerekiyor. Örneğin fotoğrafta bıyık çizmek. Evet, çok iyi oldu. Ben bir dahiyim. Senin de hak ettiğin bu, yalancı. Görünüşe göre onu kandırdığımı hala anlamadı. Ama yine de ayıyı aldım. Sonunda kendime gerçek bir gökyüzü yapabilirim. Farklı renklerde parlayacak bulutlar. Yeah. Nasıl da güzel. Çok iyi. Harika görünüyor. İşte bunu anlıyorum. Arka ışık. Yeni yıl ışıklarından daha iyi. Kesinlikle yemek yemek isteyeceğim. Bu yüzden farklı lezzetlerle dolu bir buzdolabı zarar vermeyecek. Buzdolabı mı? Tabii ya. Ama bu benim için yeterli olmayacak. Sanırım doğru olanı nerede bulacağımı biliyorum. Anne, üzgünüm ama sonra geri vereceğim. Vay be! Bu kadar büyük neyine? Yiyecek az olamaz. Ne? Bu olamaz. Buzdolabımız nerede? Nachos nerede? Misafirler içinde ama anlamıyorum bir şey. Bu ne ya? Nereye kayboldular? Bir an bile arkanı dönemezsin. Umarım en azından pastayı kurtarabilirim. Kıpırdama. Kızım sen olduğunu biliyordum. Of, çok sinirliyim. Tamam, hemen evime gitmem gerekiyor. Ne haber örümcek? Stresi azaltmak için geldim. Bu zorbanın ne kadar zor olduğunu bir bilsen. Ama bu arada her şeyi unutup dinlenebilirim. Çok iyi ya şimdi. Çok rahatladım. Nerede kaldın? Pastayı nereden buldun? Sadece kıskanıyorsun. Çünkü pastan yok. Peki onunla ne yapacaksın? Huggy Wuggy ile birlikte çay içeceğiz.
Tamam, bizi rahatsız etme. Arkadaşınla paylaşabilirdin. Öylece uzanmaktan çok yoruldum. Televizyon olması harika bir şey. O kadar ilginç şey izleyebilirsin ki. Evet, böylece çok iyiyim. Tabii ya. Acilen televizyona ihtiyacım var. Galiba acıktım ben. Bir şeyler yesem iyi olur. Bana bunu almalıyım. Çok gerekiyor bana. Bana kızmaz umarım. Ay. Merhaba. Seni hatırlıyorum. Selamlar. Endişelenmeye gerek yok. Sadece televizyonu eğri olduğu için gördüm ve aldım. Teşekkürler. Dur. Televizyon nerede? Hırsız! Nerede görüldü bu? Hırsızlık yapıyor. Utanmıyor musun? Kulübeye gitmem gerekiyor. Tatlım, sana içecek bir şeyler getirdim. Kola ister misin? Acayip. Nerede o? Tamam, anlaşıldı. Ne yapıyor? Aa, kapıyı kapat. Utanmıyor musun? Ne yaptın sen? Bu babamın televizyonu. Utanmıyor musun? Sen mi? Beni kıskanıyorsun ya. Şimdi istediğimi izleyebilirim. Evet, böyle hayır, bu çok sıkıcı. Evet, bu çok iyi. Çok korkunç. Kulaklarım ağrıyor. Biraz yorgunum ya, sıkıldım. Ama ben şimdi çok eğleneceğim. Bak ne getirdim. Bu gerçek bir dans savaşı. Seni 2 dakikaya bitiririm. İzle ve öğren. Ben de hiçbir şey olmuyor. Seni çabucak yenerim. Kendin izle ve öğren. Bu ne kadar havalı. Evet, aynen. Kazandık. Tebrikler. Kardeşim, daha sık eğlenmemiz gerekiyor. Aynen. Hadi devam edelim.
Uh-oh. Oh no.
Bu acı biber.
Oh.
Monica, sen de bari çok büyük değil. Yapacak bir şey yok. Bu acı şeyi içmeliyim.
Acı challenge. Kafam şişti resmen. Şimdi benim sıram.
Come on! No. Oh, man!
Çok acı ya. Çabuk yardıma ihtiyacım var lütfen. Süt tam gereken. Daha iyi oldum. Kızlar, belki ben yapmasam da olur.
Oh my God!
Hayır Lily, içeceğini iç. İtfaiyeyi çağırın. Merak etme Lily, onlarsız da yapabiliriz. Teşekkürler. Ama biraz soğuk oldu. Çok küçük Huba Buba. Bu adil değil bence. Makasa kesinlikle ihtiyacım olmayacak.
Awesome!
Ama sakız yine de çok güzel. Ve güzelce ağzıma sığıyor. Ya bende ne kadar büyük balon olduğunu şimdiden anlıyorum. Makaslar tam isabet oldu. Çok güzel.
Aha.
Lily, sana bir tane dilim daha gerekiyor. Neler oluyor? Ya patlayacağım şimdi.
Oh my God!
Sakız bomba gibi resmen. Gel bana tatlım. Ne? Hayır ama bana gel söyledim.
Okay, here we go.
Ha, buradasın işte.
Oh no!
Merhaba kızlar.
Oh no!
Bir parça keselim. Gerçekten fazlaydı. Böyle daha iyi.
Oh my God!
Çok güzel ya.
Monica nereye? Meydan okuma bitmedi hala. Bununla ne yapacağız? Anladım galiba. Aa, jelibon. Sadece birazcık büyütmeliyiz. Böyle daha iyi.
Awesome!
Baksanıza, yiyebilecek yüz maskesi. Ve daha güzel olduğuma göre şimdi yemek yiyebilirim.
Hello.
Çok rahat ve çok leziz. Acaba bende ne var? Ağır bir şey ya.
What?
Endişelenmeyin, ben iyiyim.
Oh.
Ne büyük ama. Marmelatlı kokteyl zamanı. Çok ferahlatıcı. Bu da son olarak. Dikkat! Hepiniz hazır olun. Jelibon patlaması. Bence şunu hak ettim. Çok güzel ya. Duramıyorum resmen.